Merhaba arkadaşlar, bugün uzun zaman sonra, evet, gerçekten uzun zaman sonra video çekiyorum ve Minecraft videosu. Evet, bugün gördüğünüz gibi Minecraft çekiyorum. Şu an oyuna giriyorum.
Şarkıların makam geçişlerinin
Evet ve abi benim bir tane survival adam vardı yani, survival adası değil de ha, buldum. Vallahi buldum. Tam gerçekten gayet güzel arkadaşlar, güzel yani. Bugün survival yapacağız ve nasıl olacak acaba bakacağız. Tabi bazı şeyler arkadaşlar Game Mode'dan aldım. Bu kılıcı yani, bir tane kılıcı Game Mode'dan aldım. Göstereyim size o kılıcı ben.
Şarkıların makam geçişlerinin yapıldığı ve
Birazdan kılıcı arkadaşlar göreceksiniz. Çok güçlü.
İlk denemede olmadı. İkinci denemede Sevim Hanım da hoş geldin puanını alır mı?
Bir kılıç. Evet, kılıcı göstermeden önce videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 106 aboneyiz. 120, 110. Hedefimiz 110 abone, 100 abone, 110 abone olacağımıza sonsuz inanıyorum. Evet, kılıcı görüyorsunuz.
Enerjiyi elektrik enerjisine dönüştüren alet. Süremiz başladı.
Yağmur yağıyor.
Gelmedi. Buyurun Murat Bey.
Evet, şu an giriyoruz. Şimdi kediye de bunları. Bakın sandım. Böyle. Yani bir ekmek bir buğday, tabi bu sadece bu kediyi kendim doğurdum. Evet abi, bunları game mode'dan aldım yalnız. Ben şunları kendi yemeğim.
Dünyaya yayılmış bir dans ve bu dansın müziği
Yani arkadaşlar şunu yani bulurum artık yani. Çok kolay. Bu şekilde. Fırınlarım var. Bakın şimdi burada ne var? Yedek demir zırhım var. Bakın bu zırhım eğer kırılırsa onu alıyorum. Evet, üstünde elmas zırh var. Gerçekten.
sorumuzdan biri.
Gidiyoruz şu an. Hemen bakalım arkadaşlar yani evimize. Evet, bu arada şöyle görmek istiyorsan kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hadi 3 saniye var. 3, 2, 1, 0. Evet. Abone olmuşsun. Hemen dışarı çıkalım. Ve evimi görüyorsun şu an. Aa, oğlum sen ne arıyorsun burada? Git. Evet hadi kalıcım attı.
Bu kılıç çok güçlü arkadaşlar. Bu şekilde bakın, evim burada abi. Evim bu. Evet, evim bu. Gerçekten bu arada. Gelin bakın. Görün. Bakın. Evim vallahi burada bakın. Bakın burada maden var abi. Kömür madeni burada. Normal. Onlarda maden. Burada kömür vardı kaç. Ben de bunu almayayım. Maden yapayım. Güzel durur belki durur dedim. Durdu gerçekten. Yani bayağı önce de yapmıştım bu diye bakın. Tavuk çıkar belki, çıkmadı. Benim karnım aç değil ki, ben niye yemeye çalışıyorum? Evet, envanterim mükemmel. <coughs> Evet benim. Aa, burada benim arabam vardı bir yerde. Benim motorum vardı oğlum. Aa, dur şurada. Burada mı? Oğlum ben bu yere etmiştim. Lan buradaydı. Lan buradaydı. Neyse buluruz ya. Bilerek zaten böyle bir sürü var envanterimde. Lan burada ağaç ev var. Bakın burada büyü yapıyoruz abi. Hemen büyü yapma yerine. Bu arada bu kılıcı ben büyü yapmam. Bu kılıç kendi böyle. Yani direkt Game Mode'dan aldım. Mod yüklü arkadaşlar. Buraya bayağı mod yüklü bu adaya. Bilerek bunu da böyle bilerek koymadım lan, kendim yaptım doğru. Hiçbir şey büyü yapmadan. Tabii kendim koydum abi. Bakın şimdi size bir yere götürüyorum. Bura abi öylesine bir yer yani. Ulan şunun sesini kıs ya. Çok sesim var. Evet gelin bakın şimdi burada. Oo. Lan lan lan. Lan boğulacağım oğlum. Lan imdat lan. Oh, çıkıyorum lan, tamam. Buraya şimdi düşsek çıkamayız. Bakın bu şekilde arkadaşlar bura. Böyle bir yer yani.
O Karaçam daha iyi.
Evet böyle. Hoppa şuraya zıplıyorum. O zıpladım, çok iyi zıpladım, çok iyi zıpladım. Minecraft bayağı değişmiş şu an ya. Yani bilmiyorum. Karnımız acıktı mı? Evet burada böyle tarlalarım var diye. Tarla diyorum lan. Oğlum hiç bunlar tarlaya benzemiyor. Oğlum sen ne yapıyorsun? Evet burada şeylerim var. Koyunlarım. Çiftliğim var burada. İneklerim, tavuklarım. Oo bunlar yumurtlamış bayağı. Bakın bunların özel sandığı var hepsinin. Bakın bunun sandığı boş. Evet <laughs> bunun boş. Ve bununla boş. Buna da kova yap. Oğlum sen niye çıktın dışarı? Cezanı alacaksın kardeşim.
Yazıyor adam
Tamam. Aa tavuk. Tavuk çıktı. Tavuğun tavuk. Aa tavuk. Dur. Bu tavuğun ismi ne olsun arkadaşlar?
Hayır bu gerçek.
Ebu Bekir Zıttık. Evet Ebu Bekir Zıttık olsun. Ebu Bekir Zıttık. Ya bile bile. Bile bile bile. Bile bile. Bile bile. Neyse oğlum.
Hop, oo. Neyse arkadaşlar. Bu şekilde bakın burada bu çöp.
Söndürdün, söndürdün.
Yok, o yanıyor ya.
Bu çöp.
Ömer niye sen geliyorsun geliyorsun karıştırıyorsun ya?
Evet, bu çöpü arkadaşlar. Öyle ben oraya atıyorum. Onlar da kayboluyor. Yani çok iyi yani. Bakın şimdi size. Aa, benim evde de çöpü vardı. Dur hemen size o çöpü göstereyim. Dur şimdi kasmazsa. Evet, bura. Bakın şimdi burayı siz küçük bir yer zannediyorsunuz ama o kadar da küçük bir yer değil yani.
Yanıyor. Anne kapatsana. İyi de orada oturamıyorum, benim sırtım ağrıyor. E o zaman bu sobanın ne manası var?
Bakın şimdi. Bak abi size onu göstereyim. Bak bak. Bakın bura böyle abi. Burada oyun yer var.
Allah. Kestaneleri diziyorum.
Bakın bura böyle bir yer. Ya bura bayağı uğraştım.
Poğaça pişiyor, beklersin.
Böyle. Biri yürüyor lan.
Kim aradı?
Oğlum bana öyle geliyormuş ya. Arkadaşlar.
Abi yarısını tutuyor. Ha dedim arıza asıl arıza yapmayacağım. Hasta mıdır nedir ya?
Bakayım şöyle etrafa. Game mode'da. Bu kedimin yatağı. Arkadaşlar yalnız. Devam edelim oğlum. Kim yürüyecek? Allah aşkına. Kedi mi? Kedi. Kedime dur bakayım mı?
Ben onu yerine oynatmıyorum.
Benim kedime bakalım. Bura benim yatağım. Özel yatağım bakın. Bura benim yatağım bu arada. Görmediyseniz göstereyim.
Lan ne telefonu kapatıyorsun? Ne arızası niye kapatıyorsun ya?
Hemen kapatalım arkadaşlar.
Yok canım, arıza yapıyor.
Oğlum benim kulağım çınlıyor ya. Ha bakın burada böyle şeyler var arkadaşlar.
Olabilir. Allah Allah, hassaslık ne yapayım ya?
Ondan sonra elmas kazma var. Evet elmas kazma.
He, o zaman git yap o zaman.
Aa, size madeni
Al olabilir.
konuşamıyorum. Ya ben konuşamıyorum. Madenim nerede lan benim? Ana benim madenim vardı. Burada. Ya bu madenim değil benim. Arkadaşlar benim madenim kayboldu şu an. Maden. Gel pisi pisi. Aha tarlayı göstermedim size. Burada büyük bir tarla var arkadaşlar. Yani çok güzel bence. Burada evet bu çok. Evet yani. Burada şeylerim var bakın. Göl.
Var mı? Oğlum ben arıza
Şu çekiyor mu hala? Çekiyor. Oğlum benim abi şeyim yerde. Madenim.
Kuş gibi koktu da o yüzden.
Oğlum unuttum lan ben burayı.
Ne gibi?
Madenim yok. Madenimi bulamıyorum.
Kuş gibi.
Bir şey gördüm zannettim ya.
Tütmüş gibi diyor.
Madenim nerede?
Babam kapağını açtı.
Arkadaşlar benim madenim nerede? Arkadaşlar. Oğlum. Madenim nerede?
Ben de domatesle maydanoz falan var.
Lan madeni unuttum oğlum. Bu haritayı unuttum.
Onları çıkar.
Kaçını bu haritayı bırak. Minecraft oynamıyorum. Bu mu da benim maden? Yok, buna değil. Oy Allah. Böyle etrafında taşlar kaplıydı. Allah Allah, dur bakayım. Gören var mı? Gören var mı? Bak bu maden değil, bakın bu eşeğimin yeri. Eşeğimin yeri, eşeğim. Eşeğimin yeri ora. Allah Allah. Lan nerede oğlum bu? Madenim yok. Oğlum bir maden yapacaktık ya. Çok istiyorum maden yapacağım ben. Arkadaşlar şimdi gören varsa yorumlara yazsın. Yani tabii şimdi yazsın. Şimdi. Bekliyorum. 3, 2, 1. Videoyu durdurup bekliyor yazabilirsiniz aslında da. Oğlum nerede lan benim madenim? Arkadaşlar madenim bulalım. Harbi bu arada arkadaş rol yapmıyor lan. Hiç rol yapıyor bir halim var mı? Oğlum burada tahta parçası var. Ne alaka? Ben bunu hem buraya niye koymuşum? Dursun. Dursun, ne yapayım yani? Oğlum akşam da oluyor ya. Akşam oluyor. Şimdi savaşacağız. Hatta dur lan, savaşmıyor. Dur daha yeni hatırladım. Burada creeper olursa çok sıkıntı abi. Ben evin içine girmemiz lazım. Madeni sabah araştırmaya devam edeceğiz. Kapımızı kapatalım. Evet şu an abi burada farm var. Farm hiç benzemiyor. Böyle şeyler var işte. Hepsinin içi boş tabii ki. Hemen zırhı falan var. Kedim ne yapıyorsun? Bakın kedim. Gel şimdi uyuyalım. Benim kedim çok akıllı. Bakın şimdi. Kedim akıllıdır. Tamam kedim. Şimdi arkadaşlar dışarıya bakalım bir camdan.
Bunun üzerinde fırını da var baba, gördün değil mi?
Tehlike yok bence ya. Ama evde duralım. Evi tanıtayım size. Bakın burada böyle dekorlar var. Bu da kedimin yatağı. Kedimin yatağı. Evet, şansı. Şey bir şey. Bakın bu arada siz de böyle yapabilirsiniz. Evet dostum. Karakterim görmek istiyor musunuz? Hemen efendim. Hop. Hop. Karakterim böyle nasıl? Karakterimle beğenenler like atsın. Arkadaşlar bu arada videolarıma acayip az like geliyor. Yani Tamam, devam. Arkadaşlar çok az like geliyor. Yani videolarıma her gün 3-5 like geliyor. Bütün shortlarım hariç. Videolarıma çok az like geliyor. Yani ben üzülüyorum. Abonem fazla ama like'larım hiç 100'e çıkmadı. Bir kere bile 100 like'ı görmedim. Bir kere. Shortlarımda bile abi. Lütfen bu videoyu 100 like yapalım lütfen. Hiçbir videom çünkü abi 100 like almamış. Yani hepsine baktım. Neyse bu arada videomuzun sonra gelelim. Burada akvaryumum var. Akvaryumumu tanıttım. Bence tamam. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelelim. Lütfen bu videoyu 100 like yapalım. Çünkü hiç like gelmiyor. 100 like yaparız, size inanıyorum. Baba kafa aleti her zaman 100 like, 1000 like yapar hatta arkadaşlar. Hadi bakalım 1000 yapar mıyız? 100 ya da 1000 olur mu sence? 1000 olur mu? Neyse bu videomuzun sonuna geldik. Bay bay. Ama videoyu durdurdum.